Enuri elli altı nokta com'u tanıtacağım. Arkadaşlar Enuri elli altı nokta com'u önceden de biliyordum ben. Bayağı uzun bir süredir açık açıkçası. Şimdi sizinle beraber inceleme fırsatı yakaladım ve onu yapacağız. Şimdi kayıt olmak için dostlar buraya bir kullanıcı adı oluşturmanız lazım. Örnek veriyorum, böyle bir şey yazdınız. Buradan gelip şifreyi oluşturdunuz arkadaşlar. Tekrar şifrenizi yazdıktan sonra buraya benim açıklamalar kısmı davet kodunu girerseniz sevinirim. Burada yaşadığınız ülkeyi bulmak zorundasınız. Ben Türkiye'de yaşadığım için Türkiye'yi seçeceğim ve telefon numaramı yazacağım arkadaşlar. Yazdıktan sonra buraya doğrulama kodunu yazıp şimdi üye ol diyerek başarılı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Ben video öncesi kayıt olduğum için şimdi giriş yapacağım ve buradan gelip bilgilerimi doldurup içeriye giriş yapacağım dostlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Enuri elli altı nokta com'a giriş yaptık. Burada böyle bir sürü bir duyuru var, bu detaylar var. Bu detayları da inceleyip okuyabilirsiniz. Aklınızda bulunmasını isterim. Şimdi bunu kapatalım. Siteyi incelemeden önce size birkaç fotoğraf göstermek istiyorum açıkçası dostlar. Yani sitenin enuri elli altı nokta com'un arkadaşlar bu sayede gördüğünüz gibi referans sisteminden kazanılan miktarları görebiliyorsunuz. Team Deposit'in elli beş dolar olduğunu, yani Team Balance'ın yedi bin altı yüz seksen küsür, işte ondan sonra takımdan kazanılan parayı görüyorsunuz. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi yatırım işleminin detayları da burada var dostlar. Yani deposit successful yapmış, biri yatırım yapmış. Aynı zamanda gördüğünüz gibi deposit doksan iki dolarlık yatırıma karşılık olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz dolarlık bir balans çekebilmiş mesela. Şimdi aslında sizlere bir video daha izleteceğim. Enuri elli altı nokta com'un arkadaşlar o videoyu izledikten sonra siteye anlatmaya devam edebiliriz.
Aquí está tu comida, papá. No, todavía no. No comas todavía. Ahora tu comida es de verdad, Spidey. Y también tienes tus útiles estoy llegando. Muchas gracias, Ryan. Muere seguro por mí. Oh, tienes un arco de madera.
Videoları izledikten sonra sitemizi incelemeye başlayabiliriz. Burada arkadaşlar para yatırma, para çekme butonları var. Burada da Allegro ve eBay olarak görevler var arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı doğru gitmeden önce buradan bir bu hesaba tıkladığım zaman benim için hesabımda bin dolarlık bir yatırım var dostlar. Bu arada hesabınızın yatırım olması sebebi şu: hesabınızda bulunduğu bakiyeye nazaran ürünler alıp satıp işte onu, onun onaylamasını yapıp arkadaşlar oralardan komisyon kazanıyorsunuz. Burada kişisel bilgi, sipariş kaydı, hesap detayları, takım raporları, duyuru, arkadaş daveti, mobil uygulama indirme diyelim. Hatta bakalım mobil uygulaması var mı? Bildiğim kadarıyla Enuri'nin bir A P K'sı var arkadaşlar. Orada indirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan bu uygulamayı indirebilirsiniz. Ve aynı zamanda şimdi arkadaş daveti kısmına gelecek olursa kendinize ait bir Q R kodunuz, bir kodunuz, aynı zamanda davet bağlantınız var arkadaşlar. Bu sayede siz de çeşitli şekillerde yatırımlarınızı arkadaşların üzerine yaparak arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan kar paydaları alabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Tek yapmanız gereken buradan kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşmak.
Onu da incelemek isterseniz takım raporları kısmına gelip arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi detayları görmektesiniz. Daha deminki fotoğrafa gösterdiğim gibi takım dengesi var, takım nakit artışı var ve buradan ne kadar kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebiliyorsunuz dostlar. Haberiniz olsun. Şimdi isterseniz gelin bir nasıl para yatırılır onu göstereyim dostlar. Para yatırmak için buradan depozito diyoruz. Depozito dedikten sonra isterseniz buradan T R C yirmi ağından ve E R C yirmi ağından gönderim yapabiliyorsunuz. Ben T R C yirmi ağını seçeceğim ve sonraki dedikten sonra arkadaşlar örnek veriyorum elli dolarlık bir yatırım yapacağız. Buradaki adresi kopyaladıktan sonra arkadaşlar kullandığınız TronLink veya Exchange borsaları üzerinden gönderim yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ben yanlış yazdım şifremi. Mesela TronLink'e giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şuradan bir bakiyemizi yenileyelim. Bakiyemizi yeniledikten sonra mesela U S D T seçtik, gönder dedik. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar yapıştırdıktan sonra next dedik. Buradan da elli dolarlık yatırımımızı seçtik mesela ve gönderdik arkadaşlar. Gönderdikten sonra buraya gelip T X D D H ve şuradan fotoğrafı yüklediğiniz zaman dostlar, buraya fotoğrafı yüklediğiniz zaman başarılı bir şekilde onaylamak derseniz hesabınıza bakiyeniz birkaç dakika içinde geçecektir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi isterseniz gelin sipariş onayları detayına girelim. Nasıl bu komisyonlarda para kazanırız vesaire diğer detayları anlatalım. Buradan zaten benim bakiyemi görmektesiniz arkadaşlar. Bu bakiye üzerinde şimdi işlem yapacağız. Biz eBay paketini seçeceğiz veya Walmart'ı açabiliyor muyuz? Açamıyormuşuz. O yüzden buna girdik arkadaşlar. Ve eBay paketi üzerinden şimdi sipariş tamamlayarak bunları detaylarını göstereceğim. Şimdi otomatik kapmak dedikten sonra arkadaşlar buradan ilk görevimiz tamamlamış bulunacağız. Gördüğünüz gibi bir saydı ve buradan bu çark dönüyor ve bunu onaylama işlemini yaparak buradan bu gerekli şeyi yapacağız. Mesela iki yüz doksan dört dolarmış arkadaşlar. Bundan yetmiş dört sent para kazandık. Bitti. Ve ben sizinle beraber bir beş görev yapayım. Ondan sonra ben bitireceğim arkadaşlar görevleri ve öyle devam edeceğim. İkinci görevimize gelecek olursak ise arkadaşlar tekrardan dönüyor. Bakalım bunda nasıl bir kazancımız olacak. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık olarak bir dolarlık bir kazancımız oldu. Haberiniz olsun. Yani iki tane işlem yaptık gördüğünüz gibi. bir yetmiş dörtlük komisyon kazandık arkadaşlar. Şimdi ben biraz işlemleri yapayım. En sona doğru videoyu açacağım. Bakalım ne kadarlık bir gelir kaynağımız olmuş. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ben şu an otuz yedinci, otuz sekizinci sipariş tamamladım. Yani otuz sekiz sipariş boyunca otuz bir dolarlık bir komisyon kazandık. Yani bunu bir göstermek istedim. Ben şimdi bir on iki on üç tane daha yapıp geliyorum arkadaşlar dostlar hemen. Evet dostlar, bu kırk dokuzuncu sipariş şu an tamamlıyoruz. Total kırk dokuz siparişte otuz sekiz dolar gibi bir karımız oldu. Son siparişimizi de yapalım ve bakalım arkadaşlar ne olacak. elli tane sipariş tamamlamış bulunacağız bu sayede. Ve gördüğünüz gibi ellinci sipariş tamamlamış bulunduk arkadaşlar. elli sipariş boyunca dostlar bizlere o yaklaşık olarak kırk dolarlık bir komisyon elde ettirdi. Bu da gayet güzel bir rakam diyebiliriz. Tabii ki de grab kısmına gelip buradan bir daha denizliğinde bakalım ne olacak. Günlük elli diyordu ama belki fazladan yapabilme hakkımız olur diye tahmin ediyorum dostlar. Dönüyor şimdi, ne olacak bakalım.
Gördüğünüz gibi tüm siparişi tamamladığımız için bu sayılmadı dostlar. Ve bakiyemize direkt saniyesinde yansıdı. elli tane sipariş yaptık. Yaklaşık kırk dolara yakın bir kazanç sağladık dostlar. Peki bunları nasıl çekeceğiz? O kısma gelecek olursak geri çekilmek dedik arkadaşlar buradan. Ödeme şifresi belirlemesi soruyor. Ve buradan gelip bir ödeme şifresi belirlememiz lazım. Ben bunu yapayım hemen. Withdraw'a geldiğiniz zaman arkadaşlar buradan şimdi çeşitli şekillerde bir şeyler yapmayı göstereceğim sizlere. Buradan para kaydı çekme kısımları var. Bir geri gelelim. Ondan önce dostlar kişisel bilgi kısmına giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi işlem şifresi oluşturmanız lazım dört haneli. Buradan işlem şifresini yapıyorsunuz. Ondan sonra para çekme yönetimine de gelip arkadaşlar para çekme yönetimi ekle dedikten sonra isim, soyisim, e-posta, telefon numaranız, adresiniz, adresiniz ve T R C yirmi cüzdanını buraya yapıştırıp ondan sonra bu işlemleri başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben video öncesi yaptığım için gösteremedim ama anlattım, anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Mesela ne kadarlık çekmek istiyoruz? Mesela beş yüz dolar bir çekim işleminde bulunalım arkadaşlar. Ve işlem şifresi olarak da ben hemen gireyim şöyle işlem şifremi ve onaylamak dediğimiz zaman arkadaşlar başarıyla gönderildi dedi. Ve bakiyemizden azalacak büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi bakiyemizden de azaldı. E, mesai saatlerine değiller, belki hemen gönderemezler ama birkaç saatte içinde hesabıma geleceğini biliyorum dostlar. Şimdi Enuri elli altı nokta com'u sizinle beraber white paper'ını inceleyeceğim. Ondan sonra video bitireceğim dostlar. nokta com'un şeyi white paper arkadaşlar ne yapıyor de, de, dendiği zaman hayat değiştiren bir şey olduğu söyleniyor. Sadece mobil, yani telefonunuza ihtiyacınız olup günlük yirmi dakikaya uğraşarak yüz dolarla bin dolar arası günlük kazanç sağlayabileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Aşağı indiğim zaman insanoğlunun hayalleri biliyorsunuz, bildiğiniz kadarıyla villa vardır. İnsanlara yardım etmek, gezmek, seyahat, araba, hani yatırım yapmak ve zaten günlük yaşantı parasıdır arkadaşlar. Peki bu Circle'da income olarak hepsini çeşitli şekillerde var tabii ki de. Bu income olarak gözüküyor. Ve burada ve burada herhangi bir ailenin para ihtiyacı var mı? Tabii ki de her ailenin para ihtiyacı vardır arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi koronavirüs zaten her şeyi bitirdi. Orada iş azaldı, imkanlar azaldı, gelirler azaldı. Bu sayede ENURI bunlara savaş açarak kolay bir şekilde para kazanma sebebini sunuyor. Herkes diyor ki buradan bir platform bul ve bu platformdan evden çalış vesaire diyorlar.
Yani platformu bulduktan sonra evden çalışın, akıllı çalışın, sadece telefonla beraber dijital dünyada çalışın. Herkese yardım etmeye başlayın, kendi takımınızı kurun, en iyi öğretmen olun ve para kazandıran uygulamalara katılın diyor arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde burada neden güvenilir olduğu kısmında bir business lisansı vermiş, diğer detayları vermiş. Enuri'ye hoş geldiniz diyor ve bu Enuri'de strong bir foundation sağlıyormuş arkadaşlar sizlere. Bu strong foundation yanında Enuri'nin gördüğünüz gibi ondan sonra Allegro, N A, Walmart ve Amazon olmak üzere çeşitli şekillerde var. Ve Company'nin burada güçlü şeylerinden bahsediyor. Kendi firmaları, kargo paketleri vesaire. Ve burada da arkadaşlar sertifikaları var. Bunlar da gayet güzel şeyler. Company History'ye geldiğiniz olursa buradan iki bin on dokuzdan iki bin yirmi ikiye kadar genellikle yaptığı şeylerden bahsediliyor arkadaşlar.
Ve iki bin yirmi beş vizyon planından bahsediyor burada. Bir alışveriş web sitesi kurarak Enuri'nin dünyaca AliExpress tarzında bir şey olması lazımmış. Kimiz dediği kısımda biz çalışanız, biz müşteriyiz, biz patronuz, biz lideriz, biz ENURI familyasının bir ailesiyiz diyor arkadaşlar burada da. Burada da Enuri'den nasıl para kazanacağınızı söylüyor. Her gün olarak buradan gelip siparişleri onaylayarak arkadaşlar komisyonlar kazanabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda buradan takımınızı oluşturarak takımınız günlük kazanç sağlıyor. Buradan da kontrat imzaladıktan sonra firma sizlere arkadaş aylık maaş bağlıyor diyebiliriz. Peki neden para kazanmalıyız kısmına geldiğimizde kolay olduklarından bahsediyor ve birçok insana yardım edebileceğinizden bahsediyor. Ve buradan her gün siparişinizi tamamlayarak arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela burada sıfır dolar yatırım yaparak şey otuz tane order tamamlayabiliyorsunuz vesaire, diğer detayları veriyor. Walmart işte beş dolarda başlıyormuş, günlük elli beş tane şey yapabiliyor musunuz? Ve sıfır nokta otuz iki per, hani her yatırımdan, her siparişten sıfır nokta otuz iki kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada da Level bir user'ın ne kadar para kazandığından bahsediyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Level bir user'ın yüz dolarda bu kadar miktar, şu kadar miktar kazandıklarını söylüyor. Zaten bu miktarlar, miktarlar doğrultusunda kazanç sağlayabiliyorsunuz. Peki burada gördüğünüz gibi level iki için gelmiş arkadaşlar, Walmart için. Burada da bu miktarlar yazılı. Burada beş yüz bin yazıyor, yirmi bin yazıyor. Çarpmış, oradan vermiş, yukarı aşağı almış falan filan derken aşağı doğru geliyor arkadaşlar. Level üç için gelecek olursak da Amazon için burada da zaten gördüğünüz gibi on günde bu kadar kazanabiliyormuşsunuz. Bir günde de iki bin dolarlık yatırımınız, iki bin dolarlık yatırımı sizlere günlük yüz dolar gibi bir kazanç elde ettiriyormuş. Ve arkadaşlar Level dört user'lar için bunu geldiğimiz zaman ise burada mükemmel miktarlar ortaya çıkıyor. beş bin dolar yatırımınızda günlük üç yüz on beş dolara kadar bir para kazanabiliyorsunuz. on gün boyunca da buradan dört bin iki yüz dolara kadar para getirme imkanınız var. Ve burada arkadaşlar takım komisyonları kısmından bahsediyor. Bu da gayet güzel bir şey açıkçası diyebiliriz. Burada da takım bonusu alın diyor ve takım bonuslarının detaylarını vermiş arkadaşlar. Burada siz bakabilirsiniz. Burada da en zirvede olursanız baba amına korsunuz paranın falan diyor arkadaşlar. Ve aylık olarak e, ENURI elli altının ajanı olarak çalışsanız sizlere maaşı da var. Burada da Junior ajanın bin altı yüz seksen sekiz dolar, Intermediate'ın altı bin sekiz yüz seksen dokuz dolar, Advanced ajanın şu kadar miktar, General Ajansı'nda bu kadar miktar para kazancını yapıyor ve teşekkürler diyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.